Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Eskişehir'de çok güzel bir şelaledeyiz. Cimcime Ela da burada gördüğünüz gibi şelaleye girecek. Hadi bakalım. Girelim bakalım. Gördüğünüz gibi manzara süper. Harika bir şelale var. Manzarayı görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Hadi bakalım biraz da içeride eğlenelim. Su sesi gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel dinlendiriyor. Şelaleden yavaş yavaş ormanımıza doğru ilerliyoruz. Cimcime Ela'nın doğa yolculuğu devam ediyor gördüğünüz gibi. Burası çok güzel. Eskişehir'de mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Şelale buz gibiydi. Cimcime Ela çok fazla girmek istemedi. Zeynep bak nasıl şelalenin suyu buradan böyle devam ediyor değil mi? Ormanın içerisinde ne güzel değil mi su? Evet, hadi bakalım. Evet. Bu şelale gizli bir hazine gibi. Mutlaka keşfetmenizi öneririm. Oo. Ne var burada?
Orada su var.
Evet, çok güzel değil mi?
Bilmeyeceğim buradan.
Evet, hadi bakalım. Su gördüğünüz gibi çok güzel akıyor. Nasıl? Cimcime Ela, beğendin mi suyu?
Yani burada.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet, burada ne
Su nasıl Zeynep? Evet, oradan o, oraya güzelce akıyor değil mi? Tamam.
Yok ki. Yok.
Tamam. Biz şelalenin keyfini çıkarmaya devam ediyoruz. Şimdilik tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.